Evet arkadaşlar, bugün bir konuğumuz var. Ee, gerçekten tuhaf, çok tuhaf bir insan. Tuhaf bir arkadaşımız. Ee, kendisi geçmişten çıkamıyor. Yani çok trajik olaylar yaşamış ve şu an onunla bir röportaj yapacağız. Evet, öncelikle merhaba, hoş geldiniz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Hoş bulduk. İsmim eskiden Kemal'di. Çok iyiydi işte.
Yani bu kadar mı?
Yani ismim Kemal'di.
Peki geçmişte neler yaşadınız?
Ah, saymakla bitmez. Şu tesbih tanelerini görüyor musun?
Evet.
Hepsinde benim bir anım var. Beş dakika önce aldım ama öldürsen şu anda bende en değerli şey budur benim için. Öyle bir bağlılığım var yani. Her şeyle duygusal bağ kuruyorum. Geçmişteki yaşadığımdan çıkamıyorum. Mesela o adamın bana beş lira demesi, o hitap şekli falan hiç unutamıyorum.
Yani bu e, küçüklükten beri mi var siz yoksa?
Hayır, beş dakika önce aldım bunu. beş dakika önceki adamdan duygusal bağ yaşadım. Adam çok tatlıydı. Yanlış anlamayın yani.
Yani elinizdeki tespihle mi duygusal bağ yaşıyorsun şu an?
Tesbihle değil. Tesbihi ilk elime aldığım zamanki o ruh halimi özlüyorum. Eski beni özlüyorum. Eski Kemal'i özlüyorum. beş dakika öncesini, beş dakika öncesi gibiydi biliyor musun?
Peki <laughs> eski <laughs> Peki
Komik mi?
yani hayır, gerçekten biraz sinirim bozuldu, kusura bakmayın. Ee, peki eski Kemal nasıldı?
Eski Kemal yani ne kadar eski? Onu tam olarak.
Ee, Örneğin on yıl önce.
on yıl önceki Kemal adı Kemal'di. Ama ilk ismi daha güzeldi yani.
Evet.
Hani o zamanki ismi herkes böyle biliyordu. Yani Kemal diyorlardı.
Şu anda Kemal diyorlar ama.
He, şu anda Kemal, geçmiş Kemal diyorlar şu anda. Eski Kemal diyorlar. Benim
Diğeri önceki Kemal miydi?
önceki Kemal değildi, o ilk Kemal'di. İlk Kemal başkaydı tabii. Her şeyin ilki başkadır.
Evet.
İlk aşkın gibi ilk ismin de başkadır kardeş. Biliyor musun?
Evet. Arkadaşım şu an gerçekten seni tam çözemedik, anlamakta çok sıkıntı çekiyoruz. Çünkü çok tuhaf bir e,
Keşke şu anda sen bana hani az önce ilk mikrofonu doğrulttun ya. Keşke o zamana geri dönseydik. Çok güzel günlerdi. Sanki üç dakika öncesi gibi.
aslında e, arkadaşlar şimdi arkadaşımızın gerçekten ciddi bir
O mikrofonu ilk ilk böyle uzattığında var ya lan dedim. İlk defa önemsendiğimi hissetmiştim işte. Ah ah o geçmiş.
e, bahsettiğimiz iki dakika önce.
Evet, üç dakika oldu. Ama işte çok özledim.
Yani,
Keşke o zamana geri dönseydik.
görüyorsunuz gerçekten he, bayağı zor bir durum yaşıyoruz şu an.
Mikrofonu alabilir miyim? Çok sevdim de.
Tabii.
Yani bu ilk doğrulttuğunuzdan beri gözüme çarpıyor. Yani bununla bir duygusal bağ kurdum. Benim olabilir mi acaba?
Ama o bize lazım biliyorsunuz. Röportaj yapıyoruz. Ee, yani o yüzden
Tesbih versem olur mu? Bunu alsak.
ama tespih işimizi görmez gerçekten.
Gülmeyin beyefendi, benim duygusal duygularımla oynamayın şu an. Ben gerçekten çok sevdim bunu. Bağrıma basacağım, gece onunla yatacağım. Çünkü bu benim geçmişim. Bu benim üç dakika öncem.
Ee, tamam tamam şöyle bir şey yapalım. Tamam.
Ben geçmişte bununla başladım.
Tamam tamam sakin olun. Ee, ben şunu alayım. Ee, röportajımız bittikten sonra sana tekrar vereyim. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Keşke o ilk röportaja geri dönseydik.
Ee, şu an hala ilk röportajdayız zaten.
Hayır, ilki başkaydı.
Ee, evet anladığım kadarıyla e, arkadaşımız ciddi sorunlar yaşıyor arkadaşlar. Geçmişten çıkamayan adam yani ismini alması gerçekten hak ediyor. Baştan sonuna kadar. üç dakikası öncesine bile takıldı bu kadar.
Dört dakika oldu.
dört dakika. <laughs> Evet yani yardımcısı olsun dediğim hani kaç, kaç yaşındasınız bu arada?
Şu hayatta arkaya baka baka yürünmez kardeş. Hep önüne bakacaksın. Hep önüne.
Evet.
Eskiden öyleydi.
Kesinlikle öyle yapıyorsunuz şu an. Kaç yaşındasınız peki?
Hangi zamanda?
Şu, şu an.
Yani ben on altı yaşında takılı kaldım vallahi. Bir kız sevdim biliyor musun on altı yaşında? Hep biri sorduğu zaman on altı yaşındayım diyorum.
Bir kız sevdi. Evet.
on altı yaşındaydım evet.
Yani şu an gerçek yaşınızı biliyor musunuz peki?
İleriye bakacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ülke ekonomisi bu halde olduğu zaman insanın umutsuzluğa kapmayacaksın yani. Kalkıp e, oturup bir şey yapmak yok. Sürekli geçmişi yad etmekle bu iş çözülmez yani. Kalkacağız, uzaya çıkacağız, ekonomiyi geliştireceğiz, alıp satacağız, işler yapacağız. Abi yok öyle bir şey yani. Öyle bir dünya yok. Geçmişe bakıl. Ama eskiden güzeldi ya. Vallahi çok güzel.
Ee, beyefendi şu an kendinizle çelişiyorsunuz, farkındasınız değil mi?
Eskiden insanlar biliyordu ahlak. Ahlak, ahlak sistemi bozuldu. Eskiden öyle miydi ya? Biz bizi elini, elini tutmaya korkardık. Şimdi millet öpüşürken video çekiyor.
Ama ileriye bakacağız diyorsun.
İşte geriden geleceğiz. İleriye bakıp geri döneceğiz. Çünkü ilerisi güzel değil. İlerisi güzel olmadığı için bakmaya da gerek yok. Geri döneceğiz abi. Her şey geçmişte güzeldi ya.
Anladım.
Orada.
Anladım.
yüz yıl öncesine git. yüz yıl öncesine git.
Tamam sakin olun beyefendi.
Tamam mı?
Tamam.
yüz yıl öncesindeki dedeye sor. Bayram nasıldı falan diye. Nerede o eski bayramlar diyecek. E oğlum nerede bu eski bayramlar hakikaten? Hangi geçmişte abi? Ben onu arıyorum ya.
Evet.
Ben onu işte bu geçmişten çıkamıyorum ya.
Tamam sakin olun. Ee, şu an ee, sinirlisiniz, anlıyorum sizi. Ee, ben sadece size gerçek yaşınızı sordum ve siz bu kadar yaşadınız şu an.
Abi on altı yaşında olduğumu hatırlıyorum.
Bilmiyorum.
En son on altı yaşındayken saydım. Şimdi saymıyorum, bilmiyorum.
Yani kimliğinizde kaç yazıyor?
Kimliğimde eski kimliğimde mi yeni kimliğimde? Yeni kimlik çıkartamadım. Eskideyim ben, bilmiyorum.
Siz hala yeni eski kimlik mi kullanıyorsunuz beyefendi?
Eski, eski kimlik geçersiz. Şimdi yeni kimlik var sadece.
Şu an o kimlikle işlem yapamazsınız ama biliyorsunuz değil mi?
Ee, yapacak bir şey yok, ben onu seviyorum. Yenisine
Örneğin bir yere gittiğiniz zaman eee, bir trafik kontrolünde, bir polis kontrol noktasında kimlikle sizi geçirmezler. Çok büyük sıkıntı yaşarsınız.
araba yok ki, eskiden arabam vardı. Benim arabam yok. Bir atım var.
Siz şu an ihtiyaçlarınızı nasıl gidiyorsunuz?
İhtiyaçlarım Muğla, ekmek elden, su komşudan, öyle şekilde idare ediyoruz yani bir şekilde.
Ama sürekli böyle mi yani?
Hayır, eskiden daha iyiydi. Eskiden insanlar daha yardımseverdi.
Hayır, yani eski demiyorum. Yani ileriye doğru. Yani şu an teknolojik çağdayız. Arabalar var, her şey var, imkanlar çok. Yani bir telefonla bir telefonla istediğiniz her şey ayağınıza geliyor diyebilirim.
Ya ben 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 yeniliğe açık değilim. Yenilikleri sevmiyorum. Bana hala araba böyle bir garip geliyor. Elimde olsa ilk çağa gider mamut avlardım yani ki mamut da kalmadı. İşte her, her şey eskiden güzeldi, biliyor musun?
Evet.
Kapat ya yeter, çünkü mikrofonu ısıracağım şimdi.
<laughs> Ama <clears throat> hayır, sormak istediğim birkaç bir şey var daha var.
Evet.
Şimdi neden bu kadar geçmişe doğru yöneliksiniz? Yani şu an bu kadar, yani yaşadığımız çağ çok teknolojik bir çağ ve çok her şey kolaylık var.
Çünkü
Bütün her istediğin her şey var.
işte o yüzden eskiden bir kız mendil sallardı böyle, sana mendilini yere atardı, dünyanın en mutlu insanı olurdun. Şimdi sana paragraf yazıyor, görüldü atıyorsun. E şimdi ben bu yeni çağın neyini seveyim abi? Ne değer var, ne şey var. Herkes
Ama anladığım kadarıyla bayağı bilginiz var
bilgi ne konuda?
bu yeni çağ konusunda.
Yok. Kardeş benim okuma yazmam bile yok. Hani o yüzden diyorum. Ayak uyduramadığım içindir de belki de böyle geçmişteyimdir. Ama yani eskiler daha güzeldi. Eskiden buğday öğütürdük.
Anladım.
Tarhana çorbası içerdik. Şimdi içebiliyorsun ama eski tadı yok. Eskiden o koku vardı, o böyle o, o aşk vardı, o üzerine. Pardon, konular karıştı. Anladın sen.
Anladım. Evet, aslında tarhana aynı tarhana, çorba aynı çorba ve tat aynı tat ama arkadaş.
Yalan söyleme oğlum, ne alakası var ya? Öyle bir şey olabilir mi ya? Eski tarhanayla bu aynı mı? Şimdi kokusu öbür köyden duyuluyordu ya.
Ya evet, tamam. Arkadaşlar biz bugün röportajımız bugünlük bu kadar.
Mikrofonu vereceğim mi?
<laughs> Arkadaşım biraz bekler misin lütfen? Kapanış yapıyorum burada. Ee,
Keşke üç dakika öncesine dönseydik.
evet, kapanış yapacağım. Arkadaşlar dediğim gibi
Açılışa geri dönseydik keşke. Açılış güzeldi. İlkler her zaman güzeldir.
sanırım anlatmak istediğim daha başka şeyler de var.
Benim mi?
Evet.
Yani keşke üç dakika öncesine dönseydik. O zaman daha güzeldi. İlk mikrofonu uzattığınızda kendimi böyle bir önemsenmiş hissetmiştim.
Allah'ım yarabbim. <clears throat> Sen sabır ver yarabbim.
Keşke ilk telefona geri dönseydik. Bu telefonlar zaten çıktı abi. Kameralar satmaya başladı.
Tamam. Tamam arkadaşlar, tamam. Teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar bugünlük bugünümüzün sonuna geldik.
Ah, ah.
Ee, bugünlük röportajımız bu kadar. Ee, bir sonraki bölümde
Geçmişe takılıp kalmayacaksın kardeş. Geçmiş boştur yani. Geçmiş bir askı.
bir sonraki bölümde geçmişte kalan adamın ikinci videosunu yayınlayacağız en yakın zamanda.
Bitti. Abi geçmişte kaldım diyorum. Ben geçmişte kaldığımı düşünmüyorum şahsen yani.
Arkadaşlar hepinizden ricam bir arkadaşım bir durur musun?
Bence
Lütfen.
Geçmiş güzel. Bak mikrofonu vereceğim sana.
Eskiden, eskiden kimse
Tamam, es tamam eskiden güzel. Evet, eskiden çok güzeldi arkadaşlar. Evet. Geçmişe, geçmişte kalan adam ve ikinci röportaj için bir sonraki videomuzda hoşça kalın.
keşke.